Ve işte karşınızda Pırlanta. Pırlanta da artık Swan Caravan modellerinin içine girdi. Onlara katıldı. dört nokta altmış olarak tasarlandı. Ama tabii çubuktan itibaren bakarsanız sanki beş buçuk altı metre geliyor. Biraz bakalım dışarıdan. Yine aynı efendim, gördüğünüz gibi koltuk altı kapağıyla, buradan gaz girişiyle. Burada farklı bir şey yapıldı. Şöyle kaldırdığınız zaman burada bir şurada e, demirimiz var. Bu demirle beraber buna takıyoruz ve bu şekilde duruyor. Onun dışında tüpünüzü koyabilirsiniz. İçeride bir metal yapıldı. Metal daha sert olsun, sürünmesin diye. Burada yine efendim turuma gaz çıkışımız var. Burada iki ayrı su girişimiz var. Burada duş duş dediğimiz sistemimiz var. İki ayrı su girişi burada. Hem city water hem de normal depo suyumuzun girişi var. Burada mutfak penceresi, yan pencere, salon penceresi, yatak odası penceresi var. Dikkat girince göreceğiz. Buradan da zaten bildiğiniz gibi elektrik girişimiz var. Hemen arka geliyor, bakın şurada farklı bir çizgiyle karşılaşıyoruz. Renk uyumu farklı oldu, güzel oldu. Bana biraz karamel tadı verdi. Yani renkte, pırlanta modelinde. Arkada penceremiz yok. Togg marka otomobilimiz de aynı rengi kullandığı için burada böyle bir milli bir karavan efendim. Hemen burada tuvaletimiz var ve işte pırlanta. Hemen altında Kapadokya rengimiz devam ediyor. Burada bir farklı bir kırmızılık yarattık. Biraz karavana bir renk gelsin diye. Kapımız yine bildiğiniz gibi Bauer Alman kapı. Hemen mikrofonu takıyorum. Burada yine gaz çıkışlarımız var. E, gaz çıkış, özür dilerim. E, gaz alarmlarımız var. Burada bir portmanto ama açık portmanto oldu bu sefer. Yine oturma grubumuz, U grubumuz var. Burada dolaplarımızın rengi değişti. Gördüğünüz gibi farklı oldu. Yine kendi kapanıyor. Burada işte mercan modelinde olmayan buraya konan yine e, gökyüzü penceremizi koyduk. Bir U grubu oldu. Şöyle rahat, keyifli. Burada bir Indel B buzdolabımız kondu efendim. Sanıyorum seksen dokuz seksen altı litrelik, özür dilerim ama doksan diyordum ben bunu ama yani onun litreyi boş verin ama bayağı bir buzdolabı. Parlak renkli de bu sefer daha mat renklerle biraz daha bunu koyulaştırdık karavanı. Burada hanımların çok seveceği bir şey var.
O ne abi?
Evet, nedir efendim? İşte bu efendim. Nasıl? Tezgah. Çak çak çak. Oturanlar buradaysa böyle hop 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 hoş geldiniz, buyurun. Bu hanımların çok istediği bir şeydi ve bu bence de çok iyi oldu. Üstteki büyük çekmece, alttakiler küçük çekmeceler. Ee, üst raflar daha genişledi. Bakın. İsterseniz araya raf ekletilebilir. Bırakıyoruz ve kapanıyor. Buraya ara tabii bir ara oldu. Belki buraya başka bir şey konabilir. Bunun burasını mesela belki bir şey eklenebilir. Belki şuraya isteyenler böyle baharatlık falan filan tak tak koyabilirler. Hemen arkamızda döndüğünüz zaman zaten klasik gardırobumuz var. Bir şey fark ettiyseniz evet. Diğer karavanlarımızdaki gibi mutfağı buraya kaydırdık. Mutfak buradaydı. Şimdi mutfak buraya kaydı.
Arabamız biraz hafif böyle bir hani sıkıştırma balon gibi oldu ama ne oldu? Daha toparlak oldu ve yatağa koyduk. Evet, herkes diyordu ki ya küçük olsun benim olsun ama ya bir sabit yatağı olsa olur mu diyordu. Ee, biliyorsunuz elmaslı yataklarımız biraz daha geniş ve ferahtı. Burada aynı modeli yine o altın dizilimin ikinci altın dizilimi olan biraz daha sıkılaştırdık, minikleştirdik ve böyle şık bir şey çıktı. Hemen burada bildiğiniz gibi zaten lavabomuz var. Buradaki lavabomuz bu klasik olan dolapları falan ve üç bin dört Truma üç bin dört koyduk efendim. Ee, burada dikkat edin, karavanın dışında bir küçük baca olacak. üç bin dördün bacası yukarıdan çıkılıyor İngiliz karavanlarda olduğu gibi. Hemen yine banyomuz burada. Banyomuz çok ferah yine. Bakın rahat. Burada güzel. Pırıl pırıl. Biraz elmas kokuyor, biraz zümrüt kokuyor, biraz da inci kokuyor aslında. Ve burada da böyle bir U grubumuz var. Aslında keyifli. Ben çok beğendim bunu. Yani evet, eskiden elmas derdik, şimdi pırlanta mı diyoruz bilmiyorum. Ama bu bence aileler için, hatta dört kişi için, iki çocuğu olanlar için, iki şey ebeveyn için, anne baba için çok rahat ve keyifli olacak. Bir de soranlar vardı, hemen hatırlatalım. Acaba diyordu yatak, yatağın oraya bir perde konabiliyor mu diye. O da ekstra Swan Caravan sizlere perdeyi koyabiliyor isterseniz ya da nasıl isterseniz. İşte böyle bir oynar masamız var. Yine burada bir sinekliğimiz var. Bu zaten Bauer kapının da özelliği. Tabii yeni olduğu için daha her şey yeni kullanılmıyor. Ve hemen kapatıyoruz. Bence pırlanta çok güzel bir model. Ee, ne diyelim? Swan Caravan'da fuarın gözdesi oldu şu anda.